Merhaba, mer merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Randall en Randall en Engin oynuyoruz da ben neredeyim? Ama ben neredeyim lan? Ama ben buradan düşünsem düşersem parçam bulunmaz. Acaba şuradaki merdiveni atlayabilir miyim? Bir deneyeyim, niye denedim? Ah! Aa, düşüyorum. Aa, arkadaşlar düşüyorum. Ah, ona oh. Arkadaşlar etek, öteki dünya. Like atıp abone olursanız sevinirim. Oğlum ben nereye gidiyorum lan? Ah. Nasıl uçtum ben orada ya? Aha, roket buldum. Dur bir saniye, ben bineceğim. Ben bineceğim. Ben bineceğim. Binemedim. Çekil oradan. Bu benim hakkım. Çekil oradan. Oh. Kalkamıyorum. Arkadaşlar ben de giderim, diğerine şey yaparım. Bunda oluyor mu? Çık üstüne. Çalışmıyor la bu. Bunun üstüne çıkacağım şimdi. Neden çıkıyorum acaba? Kardeşim sana ne olmuş? Çocuk gitmiş la. Üstünde zıplayın ha dostlar. Neyse boş verin. Çıkalım buna hemen. Hemen buna çıkalım. iki bin yıl sonra. Şah! Tak nasıl da tak diye buradayım ama. Abo. Buradan düşeceğiz mi la? Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Öteki oh, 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 oh. <coughs> Ah. Ama beyaz ışık mı la? Cookie. Ölmeyeyim ki. <coughs> Aha. Ne o? Mayın tarlası mı? Hemen geliyorum arkadaşlar. Bensiz olmaz. Bu oluyor mu? Bu oluyor mu? Aa, bin... Ya ne yapayım? Bir saniye. Şöyle gidersek, zıplaya zıplaya gidersek. Mayın yok mu burada? Ha, burada mayın yok. Kardeşim sen niye ölmüşsün? Ben de üstünde öleyim.
Ya burada mayın tarlası olacak olacaktı burası ya. Mayın niye? Ah! Varmış. E niye kalkamıyorum? Yetişin ha dostlar he. Tamam gidelim. Hazır. Hazır bas. Tıkla. Ne bu? Hazır. Hadi hazır. Hazır sana. Hazır. Hazır. Niye olmuyor lan? Niye olmuyor acaba? Ben de anlamadım ki. Neyse boş verelim bunu. Al bu biliyor herhalde. Biliyor musun? Üstünde mi zıplayacağız? Havada bulut da gözükmüyor. Arkadaşlar ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Gelirse ben çağırın. Ha bunlar neler ha? Bura nere? Anam. Anam gidiyorum. Ee, nere bura? Oh anam oy ah. Ah oy ah. Nereye gidiyorum? Hadi koşu bandı biraz spor yapalım arkadaşlar. Mükemmel bir spor. Aha. Adam düştü. Biraz daha havuzda atlayalım. Ohoz. Pokus. Hemen gidelim buraya. Şöyle zıpladım. Ah. Yardım edin. Uçurumdayım, beni tut elimden. Ya da düş benimle. Ara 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 kalbim dolu yaşa başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan. Kanka o ne lan? Adam neye binmiş? Adam niye ölmüş? Oh. Ben niye ölmüşüm? Niye kalkamıyoruz? Neden? Kaplumbağa deden. Adam niye binmiş? Kaçın. Aha. Adam ölmüş, herkes başına toplanmış. Adam da aynı, aynı benim gibi. Bu adamla gerçek hayattaki benim tek farkımız sadece bende gözükenler kas değil de kemik. Kemiğim gözüküyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Herkes ölüyor şu anda. Niye ölüyorsun? Bu niye öldü mesela? Arkadaşlar adam gitti. Arkadaşlar adamın adamın arkasından bir dua okuyalım.
Anam ben neredeyim lan? Başlasın anam gidiyorum. Aa, ah, oh. Vek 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 vek. <clears throat> Oh. Hop ben ölmem. Kardeşim o çalışmıyor. <clears throat> Adamlar ölmüş. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.